Şöyle bir an durup düşünün. Cüzdanınızdaki o paranın bir sabah uyandığınızda sadece değersiz bir kağıt parçası olabileceği hiç aklınıza geldi mi? Bugün tarihin belki de en önemli finansal uyarılarından birini, evet, paranın ölümünü masaya yatırıyoruz. Bakın, bu soru ilk bakışta biraz kışkırtıcı gelebilir ama inanın bana bu varsayımsal bir senaryo falan değil. Bu, Roma İmparatorluğundan tutun da modern Zimbabve'ye kadar tarihin farklı dönemlerinde defalarca yaşanmış acı bir gerçek. Peki o an geldiğinde ne olur? Yani tüm birikimleriniz, onca yıllık emeğinizin karşılığı olan o para birimi gözlerinizin önünde buharlaşırsa ne olur? Paranın ölümü, zannettiğiniz bir anda olup biten bir şey değildir. Daha çok yavaş yavaş yayılan, belirtileri sürekli görmezden gelinen sinsi bir hastalığa benzer. Şimdi gelin bu hastalığın tarihteki en meşhur, en ders verici vakasını inceleyelim. 1923 Almanyası, yani Weimar Cumhuriyeti. Hikaye aslında çok tanıdık. Almanya, Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış, altında ezildiği devasa savaş tazminatlarıyla boğuşuyor. Hükümetin önünde ise sadece iki yol var. Ya halkın karşısına geçip acı reçeteyi sunacaklar ve vergileri feci şekilde arttıracaklar ki bu siyasi bir intihar demek, ya da matbaanın düğmesine basıp borçları yeni, taze basılmış parayla ödeyecekler. Tahmin edin bakalım hangisini seçtiler? Tabii ki en kolay, en acısız görünen yolu. Ve işin ilginci başlangıçta her şey yolunda gibiydi. Piyasaya pompalanan o taze parayla borçlar ödeniyor, maaşlar artıyor, herkes kendini bir anda daha zengin hissediyordu. Ekonomistlerin yapay refah dediği bu sahte bahar havası var ya, işte o çok ama çok kısa sürdü. Çok geçmeden marketlerdeki etiketler adeta çıldırmış gibi değişmeye başladı. Hiperenflasyonun ne kadar korkunç bir hızla ilerlediğini şu rakamlarla bir hayal etmeye çalışın. Yılın başında 5000 marka içtiğiniz bir fincan kahve, sadece birkaç ay sonra milyonlarca marka, yıl sonu geldiğinde ise akıl almaz bir şekilde tam 70 milyar marka fırlıyor. İşte bu, paranın değerinin nasıl buharlaştığının, insanların bir ömürlük birikimlerinin nasıl bir gecede sıfırlandığının en acı, en somut kanıtı. İşçiler artık maaşlarını cüzdanla falan değil, bavullarla, hatta el arabalarıyla alıyorlardı. O döneme ait meşhur bir anekdot var, durumu o kadar güzel özetliyor ki. Bir işçi, maaşını doldurduğu el arabasını bir anlığına kapının önüne bırakıp içeri giriyor. Geri döndüğünde ne görüyor biliyor musunuz? Paralar yere saçılmış ama el arabası çalınmış. İşte paranın ölümü tam olarak budur. Taşıdığı kağıttan, hatta kendisini taşıyan o eski el arabasından bile daha değersiz hale geldiği an oyun biter. Şimdi muhtemelen diyorsunuz ki tamam anladık ama devir değişti. Bugün 1923 değil, kimse bavulla para taşımıyor. Çok haklısınız. Günümüzdeki para matbaası artık fiziksel bir makine değil, dijital bir sistem. Ve inanın bana bu yüzden her şey çok daha sofistike, çok daha sinsi işliyor.
Evet, artık para fiziksel olarak basılmıyor. Bir bilgisayar ekranında birkaç tuşa basılarak dijital olarak yaratılıyor. Merkez bankaları adına parasal genişleme dedikleri havalı bir yöntemle piyasaya trilyonlarca yeni para enjekte ediyorlar. Ama isim ne kadar süslü, yöntem ne kadar teknolojik olursa olsun sonuç hiç değişmiyor. Para arzı karşılıksız bir şekilde artırılıyor. Bu durumun yarattığı şeye enflasyon vergisi deniyor. Ve bu meclisten geçmesine, oylanmasına, kimsenin onayına sunulmasına gerek olmayan tek vergi türü. Görünmez bir el, siz farkında bile olmadan bankadaki birikimlerinizin, cebinizdeki maaşınızın alım gücünü her geçen gün sessizce çalıyor. Enflasyonu genellikle yanlış anlarız, biliyor musunuz? Markete gittiğimizde, "Aa, sütün fiyatı yine artmış" deriz. Aslında hayır, süt aynı süt. Değişen şey sizin elinizdeki paranın o sütü alma gücünün azalmasıdır. Yani değersizleşen ürünler değil, paranın ta kendisidir. Tarih bize şunu defalarca tekrar tekrar gösterdi. Karşılıksız para basmak çok güçlü bir uyuşturucu gibidir. İlk dozu aldığınızda ekonomi canlanır, bir rahatlama hissi verir, her şey güzeldir. Ama etkisi geçince sistem daha fazlasını, çok daha büyük dozları istemeye başlar. Ve en sonunda bu bağımlılık sistemi aşırı dozdan çökertir. Peki, tamam, yeterince karamsar bir tablo çizdik. Madem sorun bu kadar büyük ve bu kadar kaçınılmaz görünüyor, çözümü ne? Eğer tarih gerçekten tekerrür ediyorsa, bu tür fırtınalardan sağ çıkanlar, hatta servetini katlayanlar bunu nasıl başardı? Para ölürken ayakta kalan tek bir şey vardır: Gerçek varlıklar. O dönem Weimar Almanya'sında ya da yakın zamanda Zimbabve'de bankada trilyonlarca parası olanlar bir gecede her şeyini kaybetti. Ama toprağı olanlar, bir gayrimenkulü, altını, gümüşü veya bir üretim tesisi olanlar, onlar servetlerini korumakla kalmadı, aynı zamanda katlayarak arttırdılar. Aradaki farkı daha net görelim mi? Servetinizi nakit veya tahvil gibi arzı birilerinin keyfine göre sınırsızca arttırılabilen ve tek değeri bir otoriteye duyulan güvene dayalı kağıt varlıklarda tutmak, yanmakta olan bir binanın içinde uyumaya benzer. Oysa toprak, altın veya bir iş sahibi olmak gibi arzı sınırlı ve somut varlıklar o enflasyon seline karşı inşa ettiğiniz bir nevi Nuh'un gemisi işlevi görür. Fakat şunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. En büyük, en önemli hazırlık cüzdanda değil, zihinde başlar. Bir para biriminin çöküşünün psikolojisini anlamak, sizi sürüden ayıracak ve koruyacak en kritik bilgidir.
Ünlü ekonomist Ludwig von Mises'in Crack-up Boom olarak adlandırdığı bir kavram var. Bu, enflasyonun son, en ölümcül evresidir. Halkın paraya olan inancını tamamen yitirdiği, eline geçen parayla tuvalet kağıdından konserveye ne bulursa almaya koştuğu o büyük panik anıdır. Burada amaç artık yatırım yapmak değildir, amaç sadece ve sadece eldeki o değersizleşen kağıt parçasından bir an önce kurtulmaktır. Bu tarihsel döngü şaşmaz bir şekilde neredeyse bir doğa kanunu gibi tekerrür eder. Birçok analiste göre bizler şu an küresel olarak para basma evresinin sonlarına doğru bir yerlerdeyiz. Asıl soru şu, bir sonraki yani çöküş aşamasına ne kadar yakınız? Evet, bir çöküş fikri korkutucu gelebilir. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu anlar aynı zamanda tarihteki en büyük servet transferinin yaşandığı anlardır. Yani servetin hazırlıksız yakalananlardan ne olup bittiğini anlayan ve buna göre hazırlığını yapmış olanlara geçtiği o büyük andır. Buradaki amacım sizi korkutmak değil asla. Amacım finansal okuryazarlığınızı bir kalkan gibi kullanmanızı sağlamak. Şunu unutmayın, Roma İmparatorluğu yıkıldı ama zeytin ağaçları hala orada. Para birimleri gelir, hükümetler gider ama gerçek değer kavramı her zaman kalıcıdır. Eğer bu analiz kafanızda bir ampul yaktıysa, kendinize şu kritik soruyu sormanızı istiyorum. Tarihin en büyük servet transferi gerçekleştiğinde ben hangi tarafta olacağım?